Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan yanınızdayız. Artık yerleşik hayata geçmiş durumdayız. Ve çılgın gitarımla dördüncü bölüme hazırım. Ee, yerleşik <laughs> yerleşik hayata geçmiş bulunmaktayız. Çünkü artık öğrendik sanki nasıl yapıldığını. Aha, oyunu kaydetmeyi unutmayalım bu arada. Sonra bir yerlere gelmeyelim. <laughs> Tamam, şimdi well yoga ball yapmamız lazım. Hadi arkadaşlar, yoga ball'a gidiyoruz. Neredeydi bizim çantamız?
Yoga ball. Yapalım bakalım.
Burada yoga ball var mıydı?
Ömer etik bol yapsın.
Ömer, senin yoga ball'unun üstünde var ya.
Yoga. Ben su içip geliyorum ya.
Yoga bol niye açılmadı hacı? Unlock.
Yoga ball nerede?
Schematics lazım diyor ya. Schematics, schematics. Schematics ne amına koyayım?
Schematics ne lan?
Bak I'ya bas kamp, tek tree'ye gel kamptan tek tree'ye göreceksin.
Bir saniye.
Yatak için de o lazım. Ya Yagobol dedi bu craft'taki şey işte hacı bak. Bebeğin yanındaki değil mi?
Ha dur, bakıyorum, bulmaya çalışıyorum. Evet, yoga ball'u. Açıyorum ben bunu, açamıyorum. Ha, bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Şema lazım.
Tamam, biz tekrar bir yerlere bağlanarak gitmeye başlamamız lazım. Şu an oraya bağlan... Çaylaklar şehrine tekrar gidelim. Bak bak, kafasına su vuruyor. Allah'ım, aslan parçası. Beyler şimdi e, Emre. Bir dakika, hangisi o? Emre.
Yes.
Gel abi, maviden buff al. Tamam mı? Maviden buff al. Item buff'ı bu. Ve bundan sonra item, daha kolay item bulmaya başlayacağız. Bir tık daha etkileyecek bizi. Şu an neredeyim ben ya? Ben beyazım değil mi? Evet. Şu tarafa, evet. Şu tarafa gidiyoruz. Emre gel şimdi.
Buff'ı alıyorum bir dakika.
Al. Gidip bizim yeni yerler açıp şey bulmamız lazım. Bu itemleri falan açtığımız şey var ya. Onu bulmamız lazım ki e, bu şekilde devam etsin. Hemen bir alt tab çekmek zorunda kaldım. Tamam, her şey yolunda.
Abi şu Friendly Fire'a şu Ömer'in ağzına bir koyayım ya. Ömer'in ağzına iki...
Yok ya. <laughs> Yazık kardeşim çocuğa.
O da bana koysun. Kim kim indirirse.
Kim kimi?
Arif'i bulamıyorum. Arif nereye gitmiş? Gargas.
Aa, bir dakika. Benim bir tane daha yapmam lazım bundan. Nasıl yapıyorduk? Tab'da mıydı? Yok. Ha, C'ye basıp tab'a basıyorduk. Waypoint. Bir tane daha yap. Aynen. Emre, kristalin var mı? Tamam, benim var, gel. E, aynen aynen gel.
Nereye? Aşağı yukarı.
Bu artık bundan sonra bütün adaları birbirine bağlıyoruz, tamam mı? Gel abi.
Geliyor.
Neredesin? Bu arada ben elimdeki silahı değişmek istiyorum.
Ömer. Abi.
Ömer, bana da versen çok iyi olur ya. Emre açıyorum. Açtım, yürü. Koş yani, yürüme. Yanımda koş.
Oğlum sağ sol yapma.
Aa, yaratık.
Kardeşim Çaylaklar şehrine geldik. Burası günah şehri bizim için. Değilmiş. <laughs>
Bu, evet ha bu sıkıntı.
Tuzak açıyor, tuzak açıyor bu, tuzak açıyor. Bu Şimdi bir dakika. Ben buraya bir saniye. Emre beni korusana, beni koru bak. Gerek kalmadı.
Neredesin bu?
Bak şimdi Emre buraya tutuyorum. Connect diyorum. Bak burayı bağladım, tamam mı? Artık buradan da şeye gerek kalmayacak. Her köprüyü artık bu şekilde bağlıyoruz, tamam mı? Bu şekilde bağladığımız her yere taşsız gidebilmeye başlayacağız.
Alright.
Tamam. Abi.
Evet, oyunu öğrendik hadi.
Aynen.
Emre şimdi gel bize. Aman Ömer bize gel.
Evet beyler, siz oynamak güzeldi.
<laughs> Emre kaçıyor mu? Ne yapıyorsun?
Benim adım benim adım Ömer Ocakoğlu. Gelin buraya.
İsim verme.
Şuraya atayım da okunu gör.
Emre Demirören. <laughs>
<laughs> Şimdi biz nereye gittik?
<laughs>
Sen ne? Patriots Way. Buraya gittin mi?
Ben gittim. Oraya hiçbir şey yok ama. İstiyorsan
Burası zaten küçük bir yer belli.
aşağıda bir tane adam var, konuşuyorum bir bok demiyor.
Ha. Ömer.
Evet.
Bir dakika. Tamam. Ben buraya açtım, gelin. Gelin gelin gelin. Ömer gel. Tamam mıyız? Koşun. Koş koş koş. Direkt shift. Ömer geride mi kaldın yine?
Vallahi ben kendimi açtım ya. Yapacak bir şey yok.
Stalker'ı öldür abi. Geleni de öldür. O ne lan?
üç level lan bu, bir şey olmaz.
Oğlum yer sallanıyor ama. üç level olmasını geçtim.
<laughs>
Bir geliyorlar, devamı geliyorlar. Beni iki dakika koruyun, ben size medeniyeti getireceğim.
Lan.
Fışkiye.
<laughs> Petrol bulayım mı? Aa bak, şey kazandık, başarım kazandık.
Lan.
Ada temizlendi diye. Adayı ilk kez temizledik.
Oo. Şu an iki level oldu.
Lan ölüyorum.
Ben göremiyorum ya.
Neredesin lan?
Tamam. Emre nasıl ölüyorsun? Ömer, Emre ne oldu?
Bu bize sıkıyor lan suyun içinden.
<laughs> Yanlışlıkla ışınlandım ama ışınlanma taşıymış o.
<laughs> Harbi mi? <laughs> Ben de diyorum bir şey yapıyor ama.
Işınlanma taşıyormuş amına koyayım.
<laughs> Olsun, böyle böyle öğrendik oyunu ya. Biz kazıdık tırnaklarla yani şu an. <laughs> Tamam. Şuraya gidiyoruz artık. Şu karşıya.
Yalnız çok yüksek bir yerden düşünce can gitmiyor.
Yok gitmiyor gitmiyor.
İyi.
Fall damage hiç yok. Em Ömer gel, karşıda çok güzel bir şey olduğunu hissediyorum.
Büyük mü?
Neyse ben dur ışınlanma yerlerinden şeylerden.
Kaliteli. Gel. Açma, ben sana yolu göstereceğim. Mill Road. Aether Infestation beş. beş leveller sanırım bunu.
<laughs> beş. O ne lan geldiği gibi.
Dodge attı lan bize hayvan.
Aha Ö- Ömer mezar buldum.
Allah
Ömer mezar buldum gel.
Kimi canlandırıyor?
Gel mezar buldum gel.
Gel bir Fatiha okuyalım.
Aynen. Burada bir şey var.
Evet.
Aa, read the page.
Bak bak. <laughs> Okumayı bilmiyorsan üstüne koymuş. Oku bunu diye.
<laughs> Kardeşim euzubillahimineş. <laughs>
Watch have lost on this day.
Tamam tamam tamam. Kara mizah, kara mizah yapmayalım tamam. Ee, kimin? Noble Mason'un günlüğündenmiş. Ne? Regrettable dediği sanırım e, pişmanlık. Much I have I lost on this sad day. My wife and child still lie still on account the betrayal of Sarah Howe. Upper, ne? Appearance? Ben bunları anlayamıyorum ki, okuyamıyorum şeylerini.
Ya diyor ki bu dünyada çok kötü şeyler yaptım.
Till. Dur ben anladı, anladığımı sevireceğim. As suck, I fear there.
Sen yapma.
Ha. Kardeşim anladım ya. Ne diyor biliyor musun?
Neymiş?
Etme eşekle muhabbet küstürürsün. <laughs> Silme cam griyle götünü kestirirsin diyor.
Ya.
Ya önemli. Ama gerçekten anlamadım.
Bak burada üç tane daha mezarlık var.
Çok detaylı. Bu arada Aftermath'ımızın levelini yükseltmemiz lazım. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Ben birine vurdum. Ömer hayalet var.
Hani?
Bak.
Aa, dur lan belki bir şey anlat.
Aynen belki bir şey anlatmaya çalışıyordur. <laughs>
<laughs> Baksana kendi mezarını kazıyor.
Abi. Lan dur deş attım yanlışlıkla.
Ama bu ne yapıyor? Keloğlan'a benziyor lan.
<laughs> Belki yolunu kaybetmiş ve buradadır.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak Keloğlan değil de şu an Enge benzedi daha çok. Orta renk.
Keloğlan yoktur sözü.
Bir saniye.
Vay be. Vay be. Tabii.
Oğlum bir silah bulsam.
Yalnız hayaleti bulunca duygusal müzik çaldı ya. Böyle bir şey oldu.
Harbiden ha bir içim gitti benim de.
Vay be.
Ben şu yola girmek istiyorum. Ne oldu?
Bir tane lan. Bakın yeni bücür uyandırdım. Yeni küçük Ömer.
Harbi mi?
Bakın gelin yanıma.
Bak kamp şeyi yükseldi.
At.
Mezarcı Ömer bu.
Mezarcı Ömer mi bu? <laughs>
Küçük Ömer.
Bu ne veriyormuş bakalım. Resist of ne?
Ömer'i orada sikiyorlar tek.
San- yanlış anlamadıysam bu sanırım şey veriyor ekstra. Direnç falan veriyor. Emre bunu sen al.
Bana item lazım ya. Siz alın önce.
Yok oğlum buff'ını al dedim. Aha bir not daha buldum. Bu da rahipten herhalde.
Yani imam diyelim biz ona da.
Goody Smith always I say. <laughs> İmam evet imam diyelim biz ona. Home for the bird. I was not afraid till bird not nay giving life course that we did the best could. Ha, anlamadım çok neyse.
Yalnız size bir şey diyeceğim, çok önemli.
Söyle.
Bizim dokuz dakika içinde kampa geri dönmemiz lazım. Yoksa kamp...
Aa, aa, raid var değil mi? Evet.
Gireriz gireriz.
Oğlum bir gidiyoruz kamp yok falan.
Ya işte fışkı yedin niye kırdınız demeyelim.
Aynen öyle. Bu arada kampı beşinci bölüme yetiştireceğim. Bu arada bizim bak
Abi gireriz ya bakın. Karşıda çok güzel bir yer var.
Bence gireriz baba buraya.
Baba onu boş ver de. Bak farkında mısın bilmiyorum ama e, bizimkilerin mut, bizim şeyler mutsuz mutsuz. Bebeler mutsuz.
<laughs> Çalışanlarımız mutsuz biz.
Aynen, işçinin hakkını vereceksin. <laughs> Can bunu izlerse çok gülecek. <laughs> De bu kadar dayanıp izlemeyebilir. <laughs> Ya Ömer.
Nerede bu? Aa, büyük bir şey var.
Aa, oha silah buldum.
Uzaklara bakıyor orada.
Ve çok güzel.
Lan.
Ömer yardıma geleyim mi? Halleder misin?
Yok yok et daha da.
Helal kardeşim benim. Biz şu an ne arıyorduk bu arada?
Evet.
Ne için geldik biz buraya?
Ee, <laughs> inan hiç hatırlamıyorum, unuttum.
Ben de hatırlamıyorum şu an ha. Bak
Gömer mi bulacaktık? Yok.
Ömer gitar var, gitar gel al. Ya da gelme boşuna, ben sana base'de veririm. Bakın olayımız adayı falan temizlemek. Adayı temizlediğimiz zaman sanırım bir daha doğmayacak onlar. Ha biz şey arıyoruz, şey şey.
O zaman ne?
Ee, Craft'taki şeyi açmak için sen söyle adını. Ömer.
Yoga topu.
Ömer bu arada kesin sende var kardeşim bu.
Ne olduğunu bilmiyorum.
C'ye bas. Bak C'ye bas.
C'ye bas.
Tab'a bas. Hemen şeye git. Oyuncak var ya, oyuncağın yanına.
Evet, oyuncağın yanına gittim. Evet, bir şey var.
Kilitli bir şey var. Ona sol tık yap.
Evet, bastım.
Ne diyor?
Ha bir dakika. Sol tık. Sol tık değil. Evet, sol tıkmış. Ee, find more e, scam material mi değil, ondan daha çok bul diyor.
Tamam. Tamam o zaman <laughs> sende de yokmuş.
Ama bir dakika, bende hepsi açık gösteriyor. Onu açabilmem lazım normalde.
Aa,
Bilmiyorum da.
Yani hepsinden var gösteriyor bak.
gidiyorum ya.
Sondan dokuz tane var. Fabrikten sekiz tane, diğerinden de yüz elli beş tane var. Nasıl, niye açamıyorum?
Beyler bildiğim tek bir şey varsa yedi dakika içinde bizim tekrar dönmemiz gerektiği.
Evet.
O yüzden bu tarafa gelin ve artık dönelim.
Hadi gidelim.
Bak bizim ada, bizim şeylerin yatağa matağa ihtiyacı var. Beyler bu arada biz geldiğimiz adadaki şeyleri de toplamamız lazım. Ağaçları falan da toplamamız lazım. Biz bunları boşluyoruz ama ilk adamımızda ağaç kalmadı lan.
Aa.
Bildiğin yıprattık her yeri ha. Emre mağaradan kastın
Yalnız bir dakika. Şimdi biz ağaç keseceğiz keseceğiz de nasıl alacağız yoksa ne olacak sonra?
nasıl olacak? Ömer.
<laughs> Evet.
Ömer gel şurayı, şurayı bağlamamız lazım gel.
Yalnız bende ondan yok ki başka.
Ciddi misin? O zaman diğer tarafı bağlayayım ben.
Nasıl bakıyorduk ona?
Oğlum atla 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 Ömer atla.
Var var bende ya.
Var mı sende? Ben kaçıyorum o zaman.
Beyler burada Şematix var. Gelebilirseniz alın.
<laughs> Sen alsana.
Bir dakika. Aa değilmiş lan bu. Değilmiş ama.
Ya yapma be Emre. Ömer bizim acilen gitmemiz lazım. Raid baskınından kurtulmak için.
Acilen korumamız lazım.
altı dakika var lan.
Kaç? altı dakika var da. En azından buraları birbirine bağlamamız lazımdı ya. Bak.
Evet. O, onu yapsak güzel olurdu da.
Emre'de kesin vardır da gelmiyor bak.
Aha sen buldun sanki onu.
Evet. <laughs> Bende var zaten.
Tamam bağlı.
Dur bir tane daha yapabileceğim mi bilmiyorum. Sen bir öl. Aha şey düştü. Kristal mristal düşüyor. Kıyanet çarp. Bu arada biz yaratık kestikçe bunların şeyi düşüyor. Haberiniz olsun.
Evet evet.
Aa ben bir tane daha yaptım. Tamam. Ömer ben burayı bağlayacağım.
Nerede o?
Sen bekle. Sen bekle.
Yukarıdaydı değil mi o? Aynen ağır.
Sen bekle, ben burayı bağlıyorum. Nereden bağlayayım ama?
Yukarıda. Ha.
Aa tamam, buradan oraya bağlarım.
Aa bir dakika lan.
Buradan köye yol olur da Ömer şunlar beni öldürür. Ben şuraya bir geçeyim.
Bağladım.
Nereye bağladın?
Bak şurada <laughs> arabaya bağladım.
Buradan mı? Oha çok iyi. Ben de bunu yapmaya çalıştım az önce ama arabayı arabaya bağlamaya çalışmıştım. Emre bu arada neredesin?
Hacı ben bayağı sıkışık bir yerdeyim, satışıyorum.
Ömer biz neredeyiz? Tamam. Biz Çaylaklar şehrindeyiz.
Kim bırakıyor bu?
Oy Ömer bana çok pis koydu ha. Evet. Bizim acilen yolu bulmamız lazım. Yol burası mı?
Bak burada da var ha araba.
Ömer yol burası, yol burası. Kaç kaç kaç.
Aa.
Ben vallahi şehre gidiyorum, bir vuruşluk canım kaldı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bak.
Ömer ben kaçtım.
Bunlar çok hızlı lan. Şeytanlara bak.
Bu arada onlar kendini geliştiriyor, o yüzden hızlı. Ömer ben kaçtım.
Connect'i şey diyelim. Ee, ha, burada bak.
Bak bunların...
Sana bir şey
Evet.
ee, iki yüz elli metre var bak. Senin olduğun yerle, gerçi öyle mi bilmiyorum da bağlanmıyor. Bunun bir mesafesi var galiba bağlama.
Evet evet, mesafesi var, mesafesi var.
E tamam şimdi sen oraya mı gittin? Kamp orada mı? Nerede bizim kamp?
Benim olduğum yerde işte.
Geliyorum.
Bizim suyumuz hala daha az gözüküyor. Bizim ekstra su kaynağı üretmemiz gerekecek muhtemelen. Ve bunları da besleyebildiğimiz kadar. Obtain gift diyor. Ne verdi? Aa, ilk kez gift aldım. Çok teşekkür ederim.
Ben hiç keyif almadım.
<laughs> Ömer, yatak yapmamız lazım.
<laughs> Bana hiç vermediler.
Bunların uyuyacağı yataklarımız olmalı.
Bakayım yapabiliyor olmam lazım şu an.
Ben dört tane yatak yaptım. Oyuncak da yaptım. Çünkü şeylere de ihtiyaçları var.
Aynen ben de iki tane yatak koydum şuraya.
Yatak koyma, yatak koyma.
Geliyorum.
Oyuncak bakayım.
Yatağı ben koydum.
Ben bir tane de oyuncak koydum yeter aynen.
Tamam yeter. Daha fazlasını yapma.
Yemek şeyi yapayım mı şuraya?
Yemek yapabiliyorsan yap. Çünkü yemeğimiz neden azaldı bilmiyorum. Ay yemeğimiz az değil. Suyumuz az. Su yap, su.
Su. Bakalım sana su da yapabiliyorum.
Kuyu yap.
Kuyu da yaptım şuraya bir tane.
Kuyu yap, kuyu yap.
Çalışın lan. Çalışın lan.
Çocuk işçi.
<laughs>
Oğlum şikayet etseler patlatırlar bizi ha.
Tabii bunların sigortası.
<laughs> Neyse Ömer, deme böyle şeyler bana. Emre şu an raid'in iki dakikası kaldı. Evet arkadaşlar, biz kaçıncı bölümdeydik?
Evet.
<laughs>
Hiçbir fikrim yok.
Emre biz kaçıncı bölümdeydik?
dört oldu.
Yani bir tek sarısı büyüdü ha. Diğerleri küçüktü ha.
Çünkü sarıyı iki level yaptık. Ona kristal vere vere. Hepsinin ayrı kristalleri var.
Ben hepsini veriyorum işte.
Ben şu an bir bakmam lazım kaçıncı bölümde olduğumuza. <laughs>
Dörttü galiba ya.
Bilmiyorum valla ama bir bakayım hemen.
Oğlum bunlar kedi gibi ha. Bak birini sevince diğeri de geliyor beni sev diye.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Ee, diğer bölüme Raid'le birlikte başlayacağız. Zaten A F K bir şekilde farm yapmaya devam etmiyoruz. Çok vaktimiz olmadığı için. Oyunu durduramadığımız için. Ama oyunu kaydedelim bari. En azından. <laughs>
<laughs>
Diğer bölüme Raid'le devam edeceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Eğer hoşunuza gittiyse, zevk alıyorsanız izlerken, Emre biraz konuşsa daha çok zevk alacaksınız. Ama Emre susuyor. <laughs> Emre susuyor. Düşünebiliyor musun? Evet, Emre susuyor. <laughs> Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle.